Tarihler 29 Aralık 1994. Türk Hava Yolları'nın TC-JES kuyruk tescilli Mersin adlı Boeing 737-400 uçağı 69 yolcu ve 7 mürettebat ile Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalktı. Van Havalimanı pistine inişi iki kere başarısız oldu. Üçüncü denemede bulunuldu. Uçak Van'a 13 kilometre uzaklıktaki Kale Tepesi'ne düştü. Uçakta bulunan 76 kişiden 57'si hayatını kaybetti. 19 kişi sağ kurtuldu. Kazanın sis ve tepiden görüş mesafesi azalması ve iniş riskinden dolayı Van Hava Trafik Kontrolü'nün uçağa Ankara'ya dönüş çağrısı vermesi kaptan pilot Adem Ungun tarafından reddedildi. İnişte ısrarcı olan pilot iki iniş denemesi başarısız oldu. Üçüncü deneme yapılması ve uçağın Kale Tepesi'ne düştüğü olarak belirlendi. Bu kaza Boeing 737-400 tipli uçakların karıştığı ikinci uçak kazasıdır. TC-JES kuyruk tescilli Mersin adlı Boeing 737-400 tipi uçak Türk Hava Yolları filosuna Nisan 1993'te katılmıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.